BTV ekranlarından herkese merhabalar sayın seyirciler. Şu anda son saniyeleri oynanır derken maçta bitmiş oldu.
Bitti.
İlk yarı Galatasaray'ın 1-0 üstünlüğü var Rize'de. Biz de Bışar'la beraber The Futbol'da devre arasındayız. Bışar, programa hoş geldin.
Hoş bulduk. Başlarken herkesten ricamız yayınımıza like atması ve kanalımıza abone olması tabii.
Evet Bışar, Galatasaray golü buldu. Noah Lang'ın açmış olduğu ortada Barış Alper'in kafasıyla Galatasaray 1-0'lık üstünlüğü ele geçirdi. Ancak golden sonra Rizespor'un daha fazla toplu oynayan ve tehlikeli ataklar geliştirdiğini gördük. İlk yarı ile ilgili düşüncelerin nelerdir? İkinci yarı ile ilgili bizi neler bekler kısmında ikinci yarıda kullanacağız.
Gerçekten çok doğru bir başlangıçla başladın. O da ne? Galatasaray bir ilk 20 dakika oynayan bir Galatasaray var. Kalan bölümü oynayan bir Galatasaray var. İki farklı takım gibi adeta. Galatasaray maça inanılmaz hızlı başladı. Lang, Barış, Osimhen, arkadan da Yunus'un prese dahil olması gerçekten Rizespor'a oyun kurdurtturdu. Hem de önde çok ciddi anlamda yığılma yapıp atak organizasyonları gördük. Sara'nın mükemmel vuruşuyla gerçekten belki sezonun golünü izleyebilirdik. Direkten dışarı çıktı. Ardından Barış içeri bir orta yaptı. Lang çok böyle net bir pozisyonda çok zayıf bir vuruş yaptı. Dakika 19'du yanlış hatırlamıyorsam. Jakobs Lang işbirliği, Lang'ın içeriği ortası ve Barış Alper'in kafayla arkaya sıyırtarak mükemmel, hoş, tatlı bir golü Barış Alper atması Osimhen atacaktı. Galatasaray 1-0 öne geçti. Oradan itibaren bambaşka bir Rizespor izlemeye başladık. Önce Alisov vurdu, üstten dışarı çıktı. Ardından Uğurcan'ın hatası, Alisov %100 kaçırdı ama Uğurcan %100 kurtardı desek daha doğru olur. Sonrasında da Galatasaray çok verimli ataklar elde etse de pozisyon bulamadı. İki defa Yunus da geldi. Yunus böyle bir 20-30 metre çok iyi top sürdü. Geçen sene bu pozisyonlarda, bu tür anlarda mesela Kayseri'yi hatırlıyorum, çekip vururdu.
Sivasspor, Malmö,
Sivas'ta. Şimdi burada geliyor, geliyor, geliyor. Verdiği tercih hatalar, yaptığı tercihler hep hatalı, hep hatalı, hep hatalı. Yunus'ta orada bir bazı hatalar gördüm açıkçası. Ama oyunun kalan bölümünde de Rizespor çok net bir pozisyon buldu desem yalan olur. Bir penaltı bekledikleri pozisyon var. İnanamıyorum gerçekten.
Torreira'yla.
Hakem buraya gösteriyor ama işin gerçeği buradan şuraya gidiyor, şuraya değiyor, gidiyor yani. Şuraya değmiş durumda. Penaltıyla uzaktan, yakından, sağdan soldan alakası yok. Ve ilk yarıyı böyle bitirdik. Birazdan detaylandıralım.
Vücuttan seken toplar vücuttan sekip ele geliyorsa bu penaltı olarak neticelendirmiyor değil mi Bışar? Bunu zaten en kolay örneğin en iyi örneğini Samsunspor Galatasaray maçında Kazımcan'ın elinde görmüş.
Samsun maçı. 1500 kere söyledim orada da şuradan çekip buraya değdi ama yani vücuttan sekiyorsa yok abi, penaltı menaltı yok. Bunu unutun.
Evet arkadaşlar, açılışı 5000 kişiyle yaptık. Lütfen yayınımıza bir beğeni atalım. Kanalımıza da abone olalım. Desteklerinizi bekliyoruz. Program içinde atmış olduğunuz süper chatleri de programın sonunda okuyacağız. Bilginiz olsun. İstatistiklerimizi ekranda getirdiler arkadaşlar. Toplu oynamada Galatasaray'ın %62'lik bir üstünlüğü var. Toplam şutta Galatasaray 10 şutun 3'ü isabetli. Gol beklentisi 0.86. 18 RCS var. 261 pas var. 3 korneri var Galatasaray'ın. Aslında Galatasaray golden sonra biraz etkisiz oldu diye görebiliyoruz ama eğer o kontra atakları değerlendirebilseydi maç şu anda 2-0 3-0'da olabilirdi Bışar.
Yani başka bir yere doğru gidebilirdi.
Osimhen'in bir şutu var. Yunus'un kullanabildiği pozisyonlar.
Bravo.
Şalai'nin yine bir röveşatası var biliyorsun ceza sahası alanının içine. Lang'ın bir pozisyonu var. Ya istatistikler aslında Galatasaray'ın oyunda tamamen üstün olduğunu gösteriyor.
Abi istatistikler üstün olduğunu gösteriyor diyorsun ama orada taş gibi 12 tane şutu var Rize'nin.
O da tehlikeli.
Yani bence bu kısmı atlamamak lazım. Çok çok önemli. Çünkü Rize her ne kadar topu Galatasaray'a verse de oyunun belli bir bölümünden sonra tam istediği hale döndü top oyun. Yani Rize alıyor alıyor çabuk çabuk geliyor. Alıyor alıyor çabuk çabuk geliyor. Bir de savunmadan çıkarken Galatasaray baskı pres gücünde de biraz azaltmaya başladı bazı şeyleri, gücünü. Dolayısıyla nasıl oldu bilmiyorum ama golden sonra bir anda bir düşen Galatasaray vardı. Fakat şunu söyleyebilirim Samet, oyun içerisinde ilgili, oyun içiyle ilgili. Oyun içinde zaman zaman Barış'ı bir sola doğru kayarken gördük. Fakat Asprilla ve Noah Lang transferini kim yapmış ise onu ben alnından öpeceğim. Neden? Tamamen Galatasaray'ın oyun profiline uygun isimler. Mesela abi Barış vardı, Barış orta açmıyordu. Sane vardı, Sane orta açmıyordu. Noah Lang çok güzel içeriği ortaya açıyor. Asprilla çok güzel içeriği orta açıyor. Orta da açıyorlar esasen. Yani sadece temel özellikleri çok iyi orta açıyor değil. Yani Noah Lang soldan oyun kuruyor, çizgiye iniyor, sıfıra iniyor. Adam eksiltiyor. Üstüne bir de iyi orta kesiyor. Şimdi bu bence çok çok değerli. Asprilla'ya bakıyorsun, hakeza o da öyle. Dolayısıyla mesela Galatasaray Ziyech ve Zaha'yı almıştı. Galatasaray'ın orta santraforu Icardi, içeri orta gelmeden beslenmeyen bir adam ve sen elinde Icardi varken Zaha Ziyech'le oynayamadın. Ne oldu? O zaman hatırla, Barış Alper gitti formayı kaptı Kerem'e de rağmen. Kerem de kötü giderken. Şimdi dolayısıyla burada bakıyorsun abi Noah Lang çok iyi kesiyor. Kesti zaten. Bir de elinde Osimhen gibi bir değer var yani. Osimhen korkunç sıçrayabilen bir oyuncu. Bu da bence çok
Golde de zaten Osimhen'in yükselmesinin arkasındaki boşluktan Barış çıkarak abi golü buldu.
Barış'a sekti geldi. Tabii ufak bir timing farklılığıyla.
O da tabii önemliydi. Evet,
Dolayısıyla onu söyleyelim. Lang transferi O içeriye orta beslenmesi konusunda da Asprilla ile beraber bence çok doğru transfer olmuş. Şimdi asıl soru şu. Bundan sonra Lang mı oynar, Barış mı oynar? O bölgede kim oynayacak? Bunu ikinci yarı daha da net, yani
Şimdi Lang'ın yapmış olduğu asist, Barış'ın da golü aslında ikisi arasında tatlı bir rekabeti de abi öne çıkardı.
rekabete gönderdi. Lang seviyeyi buraya çıkar. Bak Lang ilk gün buraya koydu. Şimdi buraya çıkardı ilk yarı itibariyle. Şimdi bak rekabet kaliteyi arttırıyor Samet. Barış o zaman da formayı Zaha Ziyech var. Barış artık oynayamaz. Yunus var, Kerem var, oynayamaz dediğin an Barış sezonu bomba gibi bitirmişti.
Tabii.
Hatta sol önde bitirmişti. Attığı gollerle büyük fark yaratmıştı. Şimdi bak bugün Barış da iyi.
İyi.
Barış da gayet iyi mücadele ediyor, ısırıyor, baskı yapıyor. Golünü de attı zaten. Rize'de doğmuş, büyümüş. Çocuk tabii ki de sevinmeyecek. Ona bir şey...
Lemina'nın eksikliğini hissetti mi Galatasaray ilk yarıda?
Tabii o.
Mesela özellikle golü attıktan sonraki süreçte bu kadar geriye çok çekilmesinin ve Rizespor'un çok fazla atak şansı bulmasının sebebi Lemina'nın eksikliği olabilir mi?
Bravo. Çok doğru söylüyorsun. Galatasaray işte merkezde Lemina gibi önemli bir asetini yitirdiği zaman üstünlüğünü kaptırıyor. Şimdi Sara da var doğru ama Sara sonuç olarak Samet kreatif özellikleri daha ön plana çıkaran ya da box to box dediğimiz, regista dediğimiz oyunu alsın, öne taşısın. Fakat oyunun savunma yönünde Lemina gibi bir fark yaratmak mümkün değil abi. Mümkün değil. Lemina orada geliyorsun çat bir duvara çarpıyor. Geliyorsun duvara çarpıyor. Şimdi Torreira orada biraz yalnız kaldı haliyle. Dolayısıyla burada Galatasaray muhakkak ki Lemina'nın yokluğunu hissediyor ve üstüne işte 6-8'e bizim ihtiyacımız var dediklerine ne kadar doğruymuş onu görüyorsun.
Tabii.
Lemina mesela sen bu Rize'de bunu hissediyorsan bak ne hissedersin?
Haga. Haga hamlesi var ya. Juventus'ta. Bir de almadı futbolcuyu da kadroya.
Evet abi ya çok büyük hata, çok büyük hata.
Bir yedekleri getirelim arkadaşlar, sizden rica ediyorum lütfen. 6000 kişiyiz. Yayınımıza da bir beğeni atalım.
Bir de abonelik ben rica edeceğim arkadaşlar.
Kanalımıza da bir abone olalım. Desteklerinizi bekliyoruz. Destekleriniz önemli. İkinci yarıda
Abone olursanız çok çok mutlu oluruz. Arada hatırlatmış olayım. Evet.
Okan Hoca'dan ikinci yarıda bir değişiklik bekliyor musun Bışar? Yoksa böyle devam mı eder?
Ya şimdi sevgili Samet bir yedekleri alırsak ekrana onun üzerinden konuşalım. İkinci yarı muhakkak değişiklikler olacaktır ama oyunun ilk etapta hani çok dokunacağını düşünmüyorum. Oyunun kendisine de maçın içindeki oyunculara da. Ama ilerleyen dakikalarda bakıyorum Can bizim Can Armando Güner değil mi?
Can Armando.
O da enteresan. Süre verir mi bulur mu emin değilim. Ben oyunun ilerleyen dakikalarında mesela bir son 10 dakika kala Haga'yı bir atar mı diye düşünmüyor değilim. Onu söyleyeyim. Singo'yu bence 60-65 gibi bulursa Davinson'la değiştirebilir. Bak bunu unutmayın. Yazın bir kenara.
Ama skoru bulursa.
Skor 2'yi atarsa.
Skoru bulursa.
Atmazsa, 2'yi atamazsa Galatasaray hiç o işlere girmez. Boya'yı zaten oynatacağını kendi söyledi. Boya'yı oynatmasının sebebi de Boya hazır geldi diyor. Bunlar hep bir mesaj. Tamam Şala iyisin ama sağ bek değilsin. Bir de orada rakibin en önemli aseti Kenan Yıldız var. Hani ben Boya'yla onu durdurabilir miyim diye bakacak. Dolayısıyla oraya hemen bir Boya'yı atacaktır 60-65 gibi muhakkak. Singo Davinson, Singo Apokerim. Ben olsam Singo Apokerim yaparım. Yani Davinson Singo'yu sağ stoper sol stoper gördük.
Bir de Davinson'u sağ stoperdeyken, Singo'yu sol stoperdeyken görelim isterim ben açıkçası. Eğer Haga'yı almayacaksa da ilerleyen dakikalarda bir Sara İlkay ya da Yunus İlkay. Yunus da çok biraz düşüyor.
Ben de onu soracaktım.
Yunus İlkay oyunu da tutar.
Yunus İlkay değişikliği, İlkay'ın topu tutması fayda sağlar mı?
Tabii. %100 fayda sağlar. Biraz oyunu da kendinde tutarsın. Dolayısıyla bir Yunus İlkay da bekliyorum açıkçası. Nolan'ı çıkaracağını düşünmüyorum. Nolan'ı çıkarırsa da hani Icardi'yi alır ya da Barış'ı çıkarır, Icardi'yi alır. Böyle bir iki forvete doğru dönemeye çalışır.
Yalnız şu transfer döneminin aslında Galatasaray'a ne kadar iyi geldiğini de görüyoruz. Bak yedeklere bakmışlar. Icardi, Eren, İlkay, Asprilla, Kaan, Can, Haga, Singo, Boy. Yani buradaki bütün futbolcuları abi kullanabilirsin. Mesela geçmiş maçlarda kim o işte? Efecan, Kamilcan, Yusufcan gibi bilinmedik, no name, altyapıdan gelen isimlerle Okan Hoca yedek kulübesini dolduruyordu.
Evet.
Hatırlıyor musun Union Saint-Gilloise maçında? Arkama döndüm baktım kimse yok diyordu hoca.
Evet. Bravo.
Arda'yı almıştı. O Arda da golü yedirmişti hatırlarsan. Şimdi bak transfer döneminin aslında Galatasaray'a ne kadar iyi geldiğini görüyorsun. Hepsi birbirinden marka, kaliteli futbolcular ve oyuna girdiğinde de değiştirebilecek futbolcular.
<clears throat> %100 hak veriyorum sana bu konuda sevgili Samet. Çünkü mesela Eren'i kenara atarsın. Jakobs bu arada bugün mükemmel oynuyor. Onu da söyleyelim. İnanılmaz gidiş gelişler falan şahane iş çıkarıyor. Eren'i atarsın sol öne. Örnek olarak söylüyorum. Asprilla'yı atabilirsin sağ öne. Boya'yı atarsın sağ beke. Singo'yu atarsın sağ stopere. İlkay'ı atarsın 10 numaraya 8 numaraya. Icardi'yi atarsın Osimhen'in yerine. Galatasaray böyle dolu dizgin bir kulübeye sahip durumda. Hatta bence yayın sonu şunu da yapalım. Yayın sonu şunu da yapalım Samet. Galatasaray'dan 2-11 çıkaralım.
Tabii.
Mesela ben Galatasaray'ın yedek 11'inin Beşiktaş'tan iyi olduğunu düşünüyorum. Gerçektir bu.
Bir bakalım onu.
Abi gerçektir bu.
Çıkartalım. Çıkartalım.
Gerçektir bu. Şimdi mesela bak.
Şu kadrodaki mesela şu yedek kadrodan bizim arkadaşlarımız maç sonuna yedek kadro çıkarsın burada.
Samet burada Sane yok. Burada Lemina yok.
Onları da eklerler.
Bak buraya onu ekle.
Eksikleri de ekleyerek bir yapsınlar abi.
Vallahi Beşiktaş'tan iyi kadro. Abi Boye, Singo, kimi koyabilirsin sol stopere bakıyorum. Kaan Ayhan, Eren. <laughs> Tamam mı?
Oynar.
Devam ediyorum. Haga'yla Lemina, önleri de İlkay. Asprilla bir kanat.
Can bir kanat.
Can'ı bırak ya, Sane bir kanat.
Sane bir kanat. İleride de Icardi.
Icardi, forvet.
Beşiktaş'tan iyi.
Abi tabii Beşiktaş'tan iyi. Kimse kusura bakmasın, bunu Beşiktaş'ın taraftarının sorgulaması lazım. Yani bu Beşiktaş'ı küçümsemek değil. Beşiktaş'ı küçük görenlerin Beşiktaş'ı yönetmesi. Yani bunu bir kenara atalım böyle. Bunu bir kenara atalım. Galatasaray kadro kalitesiyle ikinci yarı daha da rahat. Mesela sen diyorsun ya zor deplasmanlar ama ikinci yarı çok daha geniş tabii.
Şu an iyi. Çözecek çok isim var.
Yani kilidi çözecek çok isim var. Kilidi çözecek çok isim var. Galatasaray bu anlamda büyük bir vites arttırdı. Fenerbahçe'de de Alvarez, İsmail, Fred yedeklere bak.
Tabii.
Bunlar çünkü
Alvarez de şu anda en son seçenek Fenerbahçe'de.
gibi.
Kante, Guendouzi, İsmail, Alvarez.
Böyle bir orta saha var mı abi?
Fred de Alvarez'in önünde şu anda.
Böyle bir orta saha var, başka bir şey yani.
Evet, Galatasaray'ın ikinci yarıda yapması gereken ne Bışar? Hani çünkü bu ilk yarı biraz daha böyle devam etseydi sanki Galatasaray için daha büyük bir risk olacak gibi duruyordu ama hani şu ilk 60, ilk 15 dakika, 20 dakikayı güvenli bir şekilde bırakırsa Galatasaray gemiyi limana yanaştırabilir mi güvenilir bir şekilde?
Bravo. Şimdi bir, Galatasaray ikinci yarının başında bir gol atarsa Rize'nin bütün performansı düşer. O yüzden ben açıkçası Galatasaray'ın hocasının yerinde olsam şu dakikalarda derdim ki beyler ikinci yarıya çok hızlı başlıyoruz. Önde baskı presimizi devam ettiriyoruz. Böyle deyim yerindeyse Allah Allah nidaları diye bir girelim. Atalım bitirelim maçı. Eğer atmazsan geçen her dakika Rize'ye cesaret verecektir. Taraftarın da baskısıyla etkisiyle beraber iç saha avantajını kullanmak isteyecektir. Çünkü golü erken buldu. Mesela Galatasaray 2 sene evvel de burada 1-0 öne geçmişti ama 73'te bulmuştu. Öyle bir dakikada buldu ki Rize onu çıkaramadı. Fakat mesela ilk yarı 12 tane şut atan Rize ikinci yarı sana bunu böyle gol yemeden çıkmaz. Nasıl? Sen gol atarsan. Gol atarsan gol yemeyebilirsin ama gol yemezse, gol atamazsan gol yememe ihtimalin yok gibi bu baskıyla beraber. Onu sana söyleyeyim. O yüzden ben olsam önce bir yüklenirim. Skoru elde ettikten sonra da oyuncu değişiklikleriyle biraz orta sahaya güç katar. Takımı oyunu tutmaya çalışırım. İlkay gibi çok önemli bir de asetim var. Oyunu attın, oyunu sakinleştirir, oyuncu grubunu sakinleştirir.
Abdülkerim'in sarı kart sınırı var. Bir kart görse Eyüpspor maçına temizleyebilir mi maçın son dakikalarında?
İşte bak,
Ondan sonraki hafta çünkü Galatasaray bir deplasmana gidecek. Zor bir deplasman var Galatasaray.
ya hoca genelde bunları denemiyor. Yani gidebildiği yere kadar gitsin.
Yani Eyüpspor maçında Singo Davinson ikilisiyle çıkabilir ve bu deneyimi de yapabilir.
Çok denenebilir ama hoca genelde ya kartlı adam gidebildiği yere kadar gitsin. Geçen sene biz bunu konuşmuştuk. Abi belki ihtiyaç kalmayacak. Puan farkı bu arada olacak 8-10. O zaman istiyorsan git Arda Ünyay'ı oynat. Anlatabiliyor muyum? Ama hoca biraz bunun devamlılığını bekletiyor. Yani beklesin, gidebildiği yere kadar gitsin istiyor.
Konya deplasmana gidecekmiş Galatasaray. Eyüpspor maçında eğer cezasını çekerse Abdülkerim Bardakçı.
Ya dediğim gibi ben daha hocanın daha önceki çalışmalarından beklettiğini gördüm. Dolayısıyla ama hoca bence şunu yapmalı.
Bu sene bir Osimhen bir kart temizleme operasyonu yaptı ama hatırlarsın Afrika Kupası'na gitmeden önce.
Ha evet, o çok çok zorlanmıştı o.
Dakika 83'te bir çekti şöyle aldı abi, bir tane çekti temizledi.
O yaptı. O onu yaptı. Şimdi bugün de bir tane daha sarı kart gördü. Ben çok gereksiz sarı kart, onu söyleyelim.
Bir süper chatleri okuyalım, ondan sonra programa son vereceğiz. Hasan Şenses, yeni stüdyonuz çok güzel olmuş. Böyle görsel güzel demiş.
Allah razı olsun.
Onur Yıldız, abilerim iyi yayınlar. Lang çok iyi adam. Bu takım çift forvete döner. Osimhen Barış, Osimhen Icardi, Osimhen Barış. Aynı Elmander Burak zamanları gibi evrişmeler başlar.
Ben iki forvet oynayacaksa Icardi Osimhen'in şart olduğunu düşünüyorum.
Benden söylemesi demiş.
Çünkü Icardi'yi çok ben de zaman zaman çok eleştiriyorum ama abi son vuruşta Icardi gibisi yok yani.
İstanbulspor maçında da gördük abi. Güzel bir.
Abi acayip bir şey ya.
Özberk, Sara'nın yerine daha vizyon sahibi, yaratıcı, enerjik bir orta saha lazım. Yunus iyi sağ kanat oyuncusu ama 10 numara değil, 45 dakika bunu gördük demiş. Onur Yıldız, Uğurcan 30 milyon euro. O adam o paslar yakışmıyor abi. Uğurcan Galatasaray'ın kalecisi lansmanını yaratamaz. Yıllarca kaleciden sorun yaşamadık, artık yaşayacağız. Belli ki acil çözüm olacak demiş. Çağlayan, stüdyo güzel olmuş, emeğinize sağlık demiş. Teşekkürler. The Özberk, Sara, İlkay, Yunus, Asprilla değişiklikleri lazım demiş.
Eyvallah.
Hasan Dubuş da bir süper chat atmış. Ona da teşekkürler. Son olarak bir şeyler söylemek istediğim birkaç cümle varsa alalım.
Arkadaşlar kapatırken abone olmanızı rica ediyorum. Maç sonu Gökhan Dinç'le bizle beraber olacak. Sözde futbolda hep beraberiz.
Evet arkadaşlar, programın sonuna geldik. Hepiniz izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Maç sonunda Gökhan Dinç ve Bışar Özbey de bizlerle beraber olacak. Sözde Futbol'da bangır bangır ve maç sonu bir program yapacağız. Şimdilik bizden bu kadar. Herkese iyi seyirler.